Hepinize merhabalar arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi harika on numara bir videoyla karşınızdayım. Şimdi abi niye efsane giriş yapmadın dediniz. Son yorumlarda biraz böyle açıkçası şey yaptılar. Ben de hani her zaman yapmayayım dedim. Arada sırada yapayım dedim. Öncelikle bunu söyleyeyim. Tabii ki abi yap diyenler de olacaktır. Arada sırada yapacağız zaten. Neyse. Dünkü yorumların çoğunu okudum. Okumaya da devam edeceğim. Ben şimdi bu videoyu çekiyorum önceden ama hani bu video geldikten sonra daha fazlasını da okumuş olacağım. Yarısından fazlasını bitirdim. yedi yüz üstü yorum gelmiş. Teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar Baus'u analiz edeceğiz. Şimdi Baus neyi analizi arkadaşlar? Gragas oynuyor ama adam sadece kitap alıyor. O dokuz yüzlük eşya var ya, onu alıyor. Zhonya'nın alt itemi olarak aldığını şeytani külliyat. Sadece onu alarak bekleme süresiyle inanılmaz sinir bozucu bir oyun sergiliyor. Bunu kesinlikle ben de deneyeceğim. Hatta o Kyle serisi vardı ya, onun gibi deneyeceğim bu Gragas'ı da. Hani deneye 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 daha iyi olmaya çalışacağız. Öncelikle bunu analiz edelim. Sonra da kendimiz deneyeceğiz ikinci kanalda. Onun dışında bir duyurum var. Arkadaşlar yarın inanılmaz bir içerik geliyor. beş ve beş bronz geliyor. Daha önce yaptık ama bu beş ve beş bronz o kadar güzel ki bak çok ciddi söylüyorum. Ben kendi adıma kanalımın en iyi videosu net şekilde söyleyebilecek seviyede bir video. Kendi düşüncem bu. Siz de izledikten sonra bana yorumları yaparsınız. Yarın akşam saatleri kurun derim. Mükemmel bir videoyla karşılaşacaksınız. Şimdi Gragas'a mana eşyası almış. Bu mana eşyasını almasının en büyük sebebi erkenden Lost Chapter, yani kayıp cilti almış al, alabilmek olması. Çünkü mana Tanrıçanın gözyaşı almadığı için mana ihtiyacı oluyor. Bu kayıp cilti bir an önce alması gerekiyor. Bir diğer konu, abi eskiden Tanrıçanın gözyaşı alınıyordu, şimdi neden alınmıyor diye soranlar vardır. Arkadaşlar tam anlamıyla şunu söyleyebilirim. Ee, kayıp ciltin eşyasının bin yüz altına düşmesinden sonra bu bayağı bir e, nasıl diyeyim, kayıp cilt olarak alınmaya başladı. Yalnız burada bayağı bir sıkıntıya girdi. Sıçra Q atıyor ama Riven burada ikinci seviye avantajını çok güzel kullanıyor. Ama sıçra artı tutuşturunu almayı başarıyor rakibinin. Şimdi kendisi iyi oynadığı sürece rakibini ölme ihtimali bayağı bir düşük. Abi ne alaka, Gragas'ın da sıçrası yok diyenler olacaktır. Ama ikinci seviyeye geçtikten sonra zaten yavaş yavaş canını dolduran bir Gragas ve E yeteneği olduğu için de defansif kullandığı sürece gerçekten öldürmesi çok zor rakibinin. Bunu söylemek istiyorum. Üçüncü Q'sunu falan acayip güzel bozuyor Gragas. Zaten az önce de bozmuştu, hani ben laf arasına girmesin diye ondan çok bahsetmedim. Burada hemen rakibine bir kitle kontrol. Yalnız Riven orada Jarvan'ı bile düşürebilir ki acayip fazla hasar vurdu. Neredeyse Jarvan düşüyordu. Buradan çıkmak zorunda kaldı. Riven'ın da erken dakikalarda hasarı hiç hafife alınacak bir seviyede değil. Şimdi şunu söyleyelim. Bu Gragas eşya dizilimi kesinlikle ve kesinlikle size şunu sağlamıyor. İşte beşinci seviyeye gelene kadar rakibini ezeceksin. Hayır arkadaşlar. Kayıp cilti almadan, seviye atlamadan maalesef ki çok güçlü olmuyorsunuz. Hatta ve hatta her üsse döndüğünüzde sizin için bir eşya koyduğunuz için çantanıza. Şimdi normalde eşyayı bitirmek önemli değil mi? Hatta bazı eşyaların alt eşyası o kadar da beğendiğiniz eşyalar olmayabiliyor. Ama burada o şeytani külliyatı her dakika aldığı için her üsse dönüşte e, otomatikmen Ekstra ekstra her üsse dönüşünde güçlenmiş oluyor diyebiliriz. Burada sürat coşkusu kesinlikle ve kesinlikle girmeniz gerekiyor. Sürat coşkusu çünkü hani o savaşırken rakibinizi kovalamak adına ya da kaçmak adına çok büyük bir güç kazandırıyor size. Aklınızda bulunsun. Burada niye abi rakibin üzerine E atmadı diyenler olacaktır. Rakibin üzerine E yeteneğinizi belli bir dakikadan önce maalesef ki kullanmıyorsunuz. Çünkü kullandığınız takdirde Riven sizi çok rahat bir şekilde öldürebilir. Burada Hecarim'i sanki biliyormuş gibi oynuyor Baus. Ya bilmese bile Riven zaten koridoru tuttuğu için önde, en kötü Riven birebir de bile öldürme ihtimali çok yüksek Baus'u. Zaten attığı hasar ortada. Ee, burada beşinci seviye olmak için elinden geleni yapıyor. Bir tur üste dönecek. Biraz minyon kaybedecek ama olsun. Evet, kayıp cilti alır almaz üste döndü zaten. Rahatlıkla burada şimdi koridorda kalacaktır. Manası olduğu sürece Gragas bir şekilde koridorda kalmayı başarabiliyor. Burada Riven rakibi üste döndüğü için hemen kendisi de üste dönüyor. Ama bu sefer bir bakıyor ki rakibin ışınını var. Bunu nasıl yapıyor bilmiyorum Riven ama Riven adına çok kötü bir üste dönüş gerçekleştirdi. Buradaki tüm minyon dalgasını kaçırmış oluyor ve burada kuleye de tahripi vuruyor. Hatta bir plakada neredeyse alacak. Burada Riven'ı da yolda sıkıştırıyor. Gördüğünüz gibi hemen hasarı vurup sürat coşkusuyla buradan çıkmayı başarıyor. Bakalım plaka gelecek mi burada minyonlarla beraber? Aynen, plakayı da almayı başarıyor ve tıpkı Sion'la, tıpkı Rammus'la yaptığı gibi minyonların arkasına gitti gördüğünüz gibi. Tabii ki onlar kadar iyi olmasa da bu konuda Gragas fena olmayan bir iş çıkartacaktır. altıncı seviye oluyor. Ultisini de kullandı. Bakın minyon dalgasını temizledi burada. Burada büyük bir ihtimalle düşecektir. Ama hani Baus adına söylüyorum. Çok da önemli değil onun adına. Minyon dalgasını ittirdi zaten. Hani hayatına devam edecek. Burada büyük minyon olduğu için, arabalı minyon dalgası olduğu için Riven çok bir şey kaybetmedi. Ama dediğim gibi zaten koridora her türlü yetişecektir Baus. Şimdi çizme artı kuvvet kitabı aldı. Çizmeyi bekleme süresinde azalma çizmesine, kitabı da dediğimiz gibi şeytani külliyata çeviriyor. Burada ben bu, bu Gragas oynanışını şey diyorum böyle kendi aramda yayında falan muhabbeti geçerken, üniversiteye hazırlanan öğrenci Gragas'ı. Adam full kitap alıyor. Yani gerçekten de şunu söyleyeyim. Şimdi hasar anlamında abi ne alaka, hasar nasıl çıkartacak diyenler olacak. Eşyaları aldıktan sonra da göreceksiniz. Ama hasar bir şekilde çıkıyor. Çünkü sürekli bir şekilde yetenek atıyorsun abi. Sürekli. O yüzden de problem çıkartıyorsun. Gördüğünüz gibi bir plaka daha almayı başarıyor burada Riven'a karşı. Hemen yine arka tarafa minyonlara gidiyor. İşte çünkü Hecarim yokken burada Riven gelip onu kovalayıp öldüremiyor sonuçta. Böylelikle çok rahat bir şekilde minyon dalgasını ittirmeyi başarıyor. Bakın Q'sunun arkasına saklanıyor. Hani Gragas yavaşlatır diye. Ve burada Riven'da minyonlar geldiği için artık geriye dönmek zorunda kalıyor kısmen. Evet, arabalı minyon dalgası olmadığı için bu çok daha rahat ittirecek gördüğünüz gibi. Şu an acayip rahat şekilde koridorda erken aşamalarda eşyalar bitmeden özellikle sıkıntı yaşayacağı için hani olabildiğince bu dakikaları geçiştirmek adına Bu şekilde oynuyor diyebiliriz ve bence çok mantıklı. Hani Riven normalde gördüğünüz gibi zaten erken oyunda biraz sıkıntı yaratmıştı. Devamlı da problem yaratıyordu ama şu an gerçekten iyi bir konuma geldi. Bakın buradan bekleme süresi geliyor. Buradan geliyor, buradan geliyor. Hani şu an bekleme süresi olarak inanılmaz bir seviyede. Yani Q yeteneği sadece ilk eşyası bitmemiş olmasına rağmen dört buçuk saniye, E yeteneği sekiz buçuk saniye, üç saniyesini geri kazanıyor. Yani şu an gerçekten çok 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 iyi bir konumda. Bakın hiçbir eşyası yok. İlk eşyası bitmemesine rağmen artık agresif oynamaya başlayabiliyor. Bu eşya diziliminin belki de en önemli detayı bu. Şu an zaten göreceksiniz yavaş yavaş Gragas'ın ne kadar iyi bir halde olduğunu. Bakın hemen sürat coşkusuyla orada hasarını vurup geriye çıkıyor. Ee, yine E yeteneğini bekliyor. Yine güzel bir hasar. Ultisi hala duruyor. Direkt olarak Riven sıçrasıyla hamle yapıyor. Çünkü burada niye yapıyor? Hani dakikalar ilerledikçe veya savaş böyle devam ederse kendisi kaybeden taraf olacak. Çünkü Gragas canını sürekli yeniliyor. Sürekli dürtülen bir Riven. O yüzden de aslında Riven'ın yaptığı şey çok da kötü değil. İyi bir deneme diyebiliriz biz buna. Niye? Çünkü dediğimiz gibi bu denemeyi yapmasaydı eğer bir şekilde koridorda sıkıntı yaşayacaktı ama sonuçta bunun karşılığında tutuştur artı sıçra kaybetti. Bu da demek oluyor ki bir sonraki savaşta vesaire problem yaşayacak. Bakalım dokuzuncu seviye Gragas adına çok büyük bir eşik. Onu da tekrardan belirtelim ve eşyaları yavaş yavaş almaya devam ediyor. Bakın şu an Riven'ın eşyalarına baktığımız zaman işlevsellik kavramında hani çok da iyi eşyalar olduğunu söyleyemeyiz. Bak güzel. Kendine göre güzel ama şu an Gragas'ın bu eşya dizilimine baktığınız zaman acayip sinir bozucu bir durum var. Onu da hatırlatalım. Yalnız burada Hecarim çok güzel girmiş. Sıçrası hala duruyor Gragas'ın ama ultisini kullanıp burada Riven'ı öldürmeyi başarıyorlar ve burada Gragas'ı düşüremediler. Hem de üstüne hatta sıçrasını bile burada korumayı başardı Baus. Şu an ult Q yeteneği üç nokta sekiz saniyeye düşmüş durumda arkadaşlar. Acayip güzel bir seviye bu. Şimdi burada Jarvan'dan bir E Q bekleyebilir derken hemen orada sürat coşkusunu da kullandı. Jarvan'dan bir kule altı. Güzel bir şekilde Hecarim'i de öldürmeyi başarıyorlar. yüz bir minyona ulaşmış durumda. Koridor aşamasını ne kadar iyi oynuyor Gragas görüyorsunuz. Yani bak adam erken oyunda sıçraydı kafasına. Çok kötü bir duruma düştü birinci seviyede falan. Bunlar gerçekten çok önemli olmadı Baus adına. Bir mantık belirlemiş ve eşyalarını alana kadar kulenin arkasına gitti, minyonları kesti. Ölmesine rağmen. E şimdi ne oldu? Şu an Riven'dan çok daha güçlü bir şekilde geldi ve şu an Riven karşısında gerçekten duramıyor. Sürekli takas yapıyor. Bakın kulenin altında falan hiç fark etmez. Burada E yeteneğini atıp hop bak hasarı vurdu, geriye çıkıyor. Yetenekleri yine gelecek. Geldi şu an Q yeteneği mesela. Hemen orada kuleye de vurdu. Hemen ultisiyle Q'ya gönderdi. İnanılmaz bir hasar vurdu burada. Q yeteneğini ultisiyle göndermeyi bildi ve skor almayı başarıyor. Şu an size soruyorum. Riven olsanız ne yapacaksınız? E yeteneği yedi nokta yetmiş dört saniye. Bu demek oluyor ki üç saniyesi geri kazanıyor. Sürekli E geliyor. E Q yeteneği var. Bakın üç tane kitabı aldı. Hep buz bittikten sonra asıl mevzu başlıyor.
Hep buzun bittikten sonra şöyle bir kombosu oluyor arkadaşlar. E yeteneğinizi atıyorsunuz. Q yeteneğinizi bırakıyorsunuz altına. Sonra hep buz atıyorsunuz. Ve Q yeteneğiniz zaman geçtikten sonra patlatabildiğiniz için rakibe ekstra hasarlar geliyor. Bu da aslında kombonuzun en güzel yanlarından bir tanesi, yönlerinden bir tanesi diyebilirim. Şu an Q yeteneği iyice düştü. yedi nokta üç saniye düşmüş E yeteneği. Hasara bakın kendiniz şimdi. Hop, Q yeteneğini attı. Sürat coşkusu zaten geliyor. O yüzden hiçbir şekilde Riven kovalasa kovalayamıyor. Çünkü sürat coşkusu var rakipte. Kaçsa kaçamıyor. Çünkü Gragas sürekli kovalamak zorunda, kovalıyor yani. Hiçbir şekilde kaçamıyorsunuz. Burada yine Q yeteneğini kulenin altına attı. Yine Q'sunu kullandı ama bu sefer istediğini tam anlamıyla yaptığı söylenemez. Ama burada seviye farkı o kadar yüksek ki Riven'ı tekrardan öldürmeyi başarıyor ve Baus'tan bana sorarsanız harika bir oyun izliyoruz. Gerçekten alt koridoru o kadar iyi bir durumda değil şu an. Genel olarak takımı da çok iyi bir durumda değil. Yani Galio eşit, hatta Vladimir geç oyunda gerçekten sıkıntı yaratabilir. Çünkü hayalet sürat coşkusuyla oynuyor. Bu da hani Vladimir'in geç oyunu oynaması demek oluyor aslına bakarsanız. Burada hemen hep buzu bitti. Şöyle bir geri verdi. Kozmik hızlandırıcı aldı hep buz yerine. Hmm, bak bunu ilk defa görüyorum. Kozmik hızlandırıcı geldi. Şu an yetenek hızına bakıyorum. yüzde elli bekleme süresinde azalma. doksan sekiz de yetenek hızı var. Daha dakika on dört arkadaşlar. Şu an Q yeteneği üç saniye. Zaten E yeteneği de altı buçuk saniye. Yani şu an yedi yirmi dört yetenek attı. Q yeteneğinin neredeyse bekleme süresine bile girmediği bir durumdan bahsediyoruz. Çünkü Q yeteneğini biraz bekletip patlattığını düşünürsek Q yeteneği sürekli olmuş oluyor. Ultisine bakayım. Ultisi de elli saniye. Harika abi. Gerçekten. Seviye atladığında altı saniye düşecek bu arada E yeteneği. Ultisi kırk saniye falan düşecek. Ne diyeyim ki ya. Bunu kesinlikle denemek istiyorum. Bakın hem güçlü hem eğlenceli bak. Bir şeyi gerçekten oynamak istemek bu bence. Hani bir şey hem güçlü olup hem de eğlenceli olduğu zaman acayip keyifli oluyor bence oynaması. Evet, burada Riven'ı tekrardan yakalıyor. Ultisini de attı ama maalesef istediğini yapamadı. Bakın burada yine E yeteneği geldi. <laughs> İnanılmaz bir şey ya bu. Evet, burada pasifiyle de sürekli can dolduruyor. Manası zaten bir şekilde dolacak. Koridoru tekrardan ittirecek. Bu arada tahrip girmesi de açıkçası beni şaşırttı. Hemen burada üste dönüyor. Hep buzun alt eşyasını aldı. Alt koridora ışınlanını attı. yüz altmış sekiz milyona ulaştı on beş dakikada. Vladimir'le şimdi bir ufak dalaşa girecekler ama Vlad bence hiç kapışmak istemezsin. Şuna bak abi. Sürekli E yeteneği atıyor. Sıçra ulti attı. <laughs> Baus'tan yine bak. Abi o kadar kısa sürede o kadar fazla yetenek. üç tane attı oğlum kaç saniyede. Yani Vlad nasıl dayansın, nasıl can çekmesi olsun falan. Gerçekten Baus'tan yine güzel bir hamle. Yetenek hızına tekrardan bakacağım. yüz sekize çıkmış yetenek hızı arkadaşlar. Yani yetenek hızı sürekli sürekli artmaya devam ediyor. Burada koridorunda ittirdi. Büyük bir ihtimalle hep buzda bitmiştir. Aynen öyle oluyor. Yani şu an beş nokta yedi saniye E yeteneği, Q yeteneği iki seksen sekiz. <laughs> Yani ne diyeyim ki abi? Ne diyeyim yani? iki seksen sekiz, iki saniye, iki buçuk saniye W'su. Şu an keşke böyle rakip gelse karşısına da ona böyle o komboları falan gösterebilse. Ama hani o kadar önde ki şu an oyun içerisinde. Maalesef ki karşısındakine o istediğimiz kovalamayı sinir etme pozisyonuna sokamadan öldürüyor. E, yani gerçekten bir şekilde rakibi karşısında durmakta çok çok zorlanıyor. Vlad olsun, Riven olsun hiç fark etmez. Evet, hep buzla yine, ay hep buz diyorum. Yine direkt olarak çıkıyor. Bakın hep buzu attı şimdi. Q yeteneğini de arka tarafa attı. Ya bak adam tamam eyvallah Gragas'ı oynuyor. İyi de oynuyor da bu bayağı iyi oynuyor oğlum. Yani ultisiyle sonradan hep buzu atması vesairesi falan derken gerçekten çok ciddi bir iyi oyun izliyoruz. Burada Gromp'u da çaldı. Hemen oradan çıkıyor. Bakalım Thresh bir şeyler deneyecek mi? on dördüncü seviye olan bir Gragas var. Burada onuncu seviye olan Kalista. Yani seviye olarak o kadar öne geçmiş ki rakibin en yüksek seviyesi olan Vladimir R bile iki seviye fark atmış ki kendisi on beşinci seviye olmaya çok az kalmış durumda. Yani bir iki milyon sonra on beşinci seviyede olacak. Evet, bu kitapları ne yapıyor? Bak bir tanesini kozmik hızlandırıcı yaptı. Ona zaten şeytani külliyat lazım. Bir tanesine Banshee, bir tanesine Zhonya alıyor genelde. Hani hem e, dediğim gibi hem e, yetenek hızı hem de hasar veren eşyalar almış oluyor böylelikle. Baksanıza on beşinci seviye oldu yani asırlık sopasız on dokuz dakikada on beşinci seviye. Çok acayip bir şey. Gerçekten çok acayip bir şey. Bakalım takım savaşlarında sıçrasıyla vesairesiyle neler yapacak. Ben onu merak ediyorum açıkçası. Ya şu an Draven falan mesela sıfır üç. Yani gerçekten Baus'un eline bakıyor maç. Burada e, bakın sürat coşkusu çalıştı. İşte bundan bahsediyorum. Rakibi kovalarken o sürat coşkusu acayip iş yapıyor. Burada ultisini kullandı. Q'sunu da patlatıyor. E yeteneği yine geldi. <laughs> Riven hareket edemiyor. Bildiğim böyle sürekli sağa sola fırlatan bir şey var. Gragas var Riven'ı. Gerçekten e, Riven adına da bu maç hiç de hoş şeyler yaşanmıyor diyebiliriz. Burada rakip takım Baron'a giriyor. Yalnız Thresh artı Kalista Gragas'ı kovalayacak ama çok güzel yere kaçtı yine Baus. Arka tarafta Jarvan bir şekilde Hecarim atlamış. Bu arada Hecarim onuncu seviye, on altıncı seviye olan bir Gragas'tan bahsediyoruz. Ve burada direkt olarak Kalista'ya tek atıyor. Hecarim'i de kovalamaya devam edecek. Bakalım yakalayabilecek mi? Çok da mu- muhtemel gözükmüyor. Evet, burada dakika yirmide hani bu takıma bile bir şekilde Baron aldırmayı başarıyor Baus. Gerçekten yani ben hayatımda bu kadar seviyede önde olan birisi görmedim daha önce. Yani çok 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 önde. Yani bilmiyorum. Dakika yirmi birde on yedinci seviye olmak gerçekten ilk defa görüyorum. Bilmiyorum, siz gördüyseniz yorumlara yazarsınız dediğim gibi. Şimdi yine orada Vladimir'i yakalayacak mı derken Vladimir kaçmayı başarıyor derken bir dakika, Vlad kaşındı. Bak dediğim combo, hep buzu attı, Q'sunu bekletti. Ultisini kullanıyor Q'suna doğru. Bakalım E yeteneğini kullanırsa onu öldürebilir ama arka tarafta Kalista ile bir şeyler yapmak istiyor. Galio'dan da bir ulti geldi. E yeteneğini ne kadar hızlı atıyor. <gasps> İnanılmaz bir şey. Çok güzel bir Zhonya geldi. Riven'a E yeteneği gelecek şimdi. Janna'nın kalkanı falan var. Kendi sıçrası da var. Orada Vladimir'i kovalamaya devam ediyor. Yalnız burada Hecarim ultisiyle düşebilir ama Janna'nın orada can yenilemesi var. Bakalım devamı gelecek mi buraya? Hemen oraya bir Q yeteneği de geldi. Jarvan girerse Gragas da girer. Onu söyleyeyim size. Ama orada mevzu bitiyor. Yani Baus gerçekten ölmüyor. iki bin yedi yüz canı var. Bekleme süresi o kadar fazla ki. Yani şu an ultisinin bile otuz yedi saniye bekleme süresi var. Belki Vlad'a bir ulti falan gelir diyecektim ama Vlad'ın W'su var tabii ki. Onu e, atsa bile öl- öldüremeyecektir. O yüzden şu an orta koridordan Draven inhibitörü alıyor. Üst koridordan diğer oyuncular alıyor ve iki tane inhibitörü dakika yirmi ikide. Bakın on dört skor var kırmızı tarafta. Hani çoğunu asist bile olmadan Gragas tek başına aldı. Bak bunu unutmayın. Şu an on bir skorda Gragas'ın payı var ve kendi aldığı skorların çoğunda takım arkadaşlarında çok bir payı yok. Bunu hatırlatırım size. O yüzden çok absürt bir oyun görüyoruz şu an ve Banshee'yi de aldı. Burada hareket hızı yüz on üçe ulaşmış durumda. Absürt abi. Helal olsun. Ne diyeyim yani. Gerçekten söyleyecek bir şey yok. Son eşya Rabadon olacak büyük bir ihtimalle. Hani bu kadar bekleme süresine bir tane Rabadon araya sıkışır diye düşünüyorum. Burada Thresh'i mi bekliyor? Ne yapıyor? Alt koridor ikinci kulesine doğru gidiyorlar. Çünkü diğer koridorlardan zaten inhibitör alınmış artık. Hani çok da bir şey yapmalarına gerek yok. Hep buzu falan da kullandı. Yalnız burada düşebilir. Zhonya'sı olduğunu hatırlatalım. Janna burada yakalıyor. Yalnız Baus düşebilir derken Galio'dan da ulti geliyor. Baus'u korumak için yemin etmiş takımı resmen. Galio bir şeyler deniyor ama yeterli değil tabii ki. Baus biraz abartmış burayı. <laughs> Harbiden abartmış. Bu arada yirmi dört dakikada iki yüz yetmiş iki minyon kesmiş Baus. Onu da tekrardan söylemiş olalım. Arka tarafta Jarvan Vladimir'i öldürmeyi başaracak büyük bir ihtimalle. Diğer tarafta bakalım Riven e, Galio eşleşmesi nasıl olacak derken Riven büyük bir ihtimalle o Galio'yu öldürecektir. Aynen öyle oluyor. Yalnız orta koridor ve üst koridordan minyonlar geliyor. Tabii ki bu savaş hani bir şekilde kaybetmiş gibi gözükseler de minyonları ittirmeye devam ediyorlar. Baus'un ışınlanı var. Alt koridora hemen ışınlanıp bir şeyler yapabilirler. Ya da ejder çıkıyor, ejdere gidecekler. Okyanus ejderi. Evet, üçüncü ejderi de aldılar. Şu an alt koridordan biraz daha böyle dikkatli oynasalar çok rahat bir oyun gelir artık. Yani rakip takımın gerçekten çok fazla yapabileceği bir şey yok. Hani kendi takımda o kadar çok kule aldılar ki hani güçlenmeyen oyuncular bile, bir şekilde koridorda sıkıntı yaşayan oyuncular bile gerçekten iyi bir konuma gelmiş durumda. Şu an Gragas etrafında oynarlarsa direkt kazanırlar derken Galio önden düştü ama hiç problem değil. Çünkü burada tahriple beraber kuleyi almayı başaran bir e, kırmızı takım var. Devam edecekler mi? Bence etmeliler. Hani dört ve beşte oynarlar bence. Ama tabii ki riske atmak istemeyebilirler. Hani sonuçta bu tekli dereceli, karşıda Vlad var, üç eşya. üç eşya bir Kalista var. Bir şekilde böyle yanlış bir şey yapılırsa bir anda maç ellerinden kopabilir. Bunu da çok istemiyor olabilirler. O yüzden de dikkatli olmaları da tabii ki bence mantıklı. Arka tarafta Hecarim yakalanmış.
Hop, Gragas arkadan gelmiş ama Thresh çok güzel kaçırdı orada Hecarim'i. Bence burada kesinlikle Baron'a gitmeleri lazım. Rakip takımın bence Baron'a gelme ihtimali zaten yok abi yani mümkün değil. Oraya kafa atacaklar, yok işte Gragas var, Galio var, bilmem ne var, Jarvan var. Hani mümkün değil, bu Baron'u görmeden oraya giremezler ki Baron'u da almayı başarıyorlar. Bu arada üst koridordan gidiyorlar çünkü inhibitörler yeniden doğdu. O yüzden de şu an tekrar burayı istiyorlar. Bu arada aldıkları inhibitörleri kullanamadılar. Kalista'ya bir ulti gelmiş burada Jarvan'dan. Güzel de bir kronometre geldi ama Thresh o Jarvan'ı orada tutmaya yemin etmiş resmen. Çok güzel oynadı ama yeterli olmadı Jarvan'ı öldürmek adına. Burada orta koridoru alabilirler. Hatta burayı alıp hemen üst koridora bile gidebilirler gibi geliyor bana. Tamam, Jarvan'ın canı az ama çok da önemli değil. Bir tane E Q atıp ölür gerekirse. Çok da dert değil yani. Burada Baus'a dalmışlar. Galio'dan çok güzel oyun. Güzel de bir Zhonya geldi Thresh'in hook'una. Bakalım devamı gelecek mi? E, sürat coşkusunu çalıştırmayı başarıyor burada. Gragas'tan harika oyun burada. Thresh'i öldürmeyi başaracaklar. Bakalım devamı geliyor mu şimdi? Vladimir'e döndü, bir tane komboyu attı. Hep buzu da atıyor gördüğünüz gibi. Arka tarafta Kalista, Galio artı Jarvan'a yakalanmış. Baus şimdi oraya doğru gidiyor. Q'sunu bıraktı oraya. Hecarim içeriye girmiş ama maalesef yeterli olmayacak. Çünkü inanılmaz bir kitle kontrol var kırmızı takımda. Galio, Gragas, Janna falan, Jarvan falan derken gerçekten üçte üç yapan bir Galio var. Ha, bana sorarsanız hak etti mi Galio üçte üç atmayı? Hani koruma adına iyi oynadı ama maçı taşıyan kesinlikle Baus. Dümdüz yok etti yani. Harika bir oyun. Ve bu Gragas'ın yetenek, hızı, eşya dizilimi neden çok güçlü? Bunu da görmüş oldunuz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle oynayın. Ki zaten ikinci kanala kendim oynayarak ve bu mantıkta kendimi geliştirerek güzel bir video serisi yapacağım. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sadece üç dört gün gecikir. Haberiniz olsun. Çünkü bir İstanbul'a gitmem gerekecek. Onun dışında devam edeceğiz. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.